Meftune ablam, hele sen o Josephine'i göreceksin. Ay o Josephine'i. Ben var ya şey yapamadım ha. Böyle ayrılamadım ondan ha. Çınar beni böyle böyle kopardı da ben Josephine'den yani öyle bırakabildim ha onu. Yoksa niye bırakayım?
Ay maşallah maşallah. Kızımız evleniyor da Joseph'in bile aldı. Ay Allah'ım bugünleri de mi görecektim? Çok şükür, çok şükür ya.
Ev eşya tamam da bir şey unutmadın.
Neyi unuttum dedem ya?
Birini çağırmayı.
<clears throat> Kimi?
Bir hatırla bakalım cici kızım. Düğününe en önce davet etmen gereken kimseyi hatırlamıyor musun mesela?
Ay kim ya? Vallahi bilemedim.
Nehir, Nehir. Nehir'i söylüyor dedem.
Aa, o kim ya? Ben hiç öyle birini tanımıyorum.
Yeşim. O senin kuzenin cici kızım. Kuzenin.
Hiç kusura bakma Deniz. Ben Nehir falan düğünüme çağıramam. Öyle benim düğünümü bombalar falan Allah korusun.
Bak güzel kızım, yavrum. Düğünler küsleri barıştırmak içindir. Çağır onu.
Benim düğünümde de barışacaklar dedeciğim. Ama o Nehir değil.
Aa, kim olacak Yeşim?
Müsaadenizle.
Hayırdır ya? Ne sürprizi?
Annem canım, annem.
Yeşim, bak çok kötü olacak. Dedem kalp krizi falan geçirir düğünde. Hele Yalın'ı düşünmek bile istemiyorum ya.
Ay düğünden önce zaten dedeme getireceğim annemi. Alıştıra alıştıra. Ya abim de annemin düğüne gelmesine izin verdi mi? Verdi. Ben de ya. Ay yine geçti kuruldu öne. Önden çekişli. Çek Yeşim çek.
Ne söyleniyorsun kara kızım?
Ay yok bir şey Çakır gözlüm. Biz seninle yarın görüşürüz o zaman.
Sen bu gece burada mı kalacaksın?
Ay yok. Dedem endişelenir. Ben biraz annemle takılırım sonra da eve dönerim.
Hadi bakalım.
Anne ya, dedem demişken sen yarın bize gelsen, ha? Önce ben dedemle konuşurum, sonra sen bize gelirsin, sonra sen...
Yeşim. Deden bu durumdan pek memnun kalmayacak ama.
Ama düğünümde karşılaşacaksınız zaten. Ben düğünden önce bütün sorunlar hallolmuş olsun istiyorum, lütfen. Defne, ne yaptınız bakayım otellerde? Beğendiniz mi?
Yeşim, onun hesabını size sonra soracağım. Ama şimdi benden daha önemli bir sorunun var canım.
Ne sorunu ya?
Abin düğününe gelmeyecekmiş. O yüzden izin vermiş annenin düğününe gelmesine.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.